Bugün sizlere tüm makinelerimizde yapabileceğimiz sallama kasnak ile kum iğnesi tekniğini göstereceğiz. Ayak bağımızı çıkarıyoruz. Makinemizin dişlerini düşürdük. Tansiyonumuzu 2'ye getiriyoruz. İpliğimizin biraz bol gelmesi gerekiyor. Dikişimiz de bir de yani düz dikişte olmalı. Daha önceden hazırlamış olduğum kumaşı, kasnağımı buraya yerleştiriyorum. Ayağımızı indirdik. Alt ipimizi yukarı çek. Kasnağımı sadece yuvarlak küçük daireler halinde çeviriyorum. Nakışımızın kum iğne olan bölümü bitti. Şimdi zigzag ayarında farklı bir teknik çalışalım. 0,7'ye aldım. Genişliğimi de zigzag genişliğimi 5'e getirdim. Rengimi değiştirdim. Bu sefer yuvarlak değil, sadece sağa sola gidip geliyorum.
Modumu tekrardan 0-1'e yani düz dikişe aldım. Rengimi değiştirdim. Kum iğnesi tekniğiyle çiçeğimin ortasını yapıyorum. Ortasını biraz daha sıkı yapacağım. İki farklı teknikle güzel bir desen elde ettik. Bizim desenimiz bitti. Seccade, havlu, pano, aklınıza gelebilecek her alanda kullanabileceğiniz yorulmadan sallama kasnak tekniğini yapabilirsiniz. Başka bir eğitim videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.